Evet, hoş geldiniz. Yine bir tesbihle beraberiz. Genel bilgilendirme videolar çektim. Bu ara böyle tesbih tanıtmak istiyorum. Yine Osmanlı olacak tayfadan diyelim. Yine Osmanlı kıymetini bilecek evladiyelik tesbihlerden bir tesbih elimde. Bu tesbih de tek 11 milim çubuk sıkma kehribar dik damar. Günlük kullanıma uygun koleksiyonluk havşalı damar canavarı. Sanki kamera çok netleştirmiyor bugün tesbihleri. Evet. Şöyle detaylıca bakalım. Burada ne gördüyseniz onu alırsınız. Yani şu tesbihin, elimdeki tesbihin ya da bir önceki videodaki tesbihin bir sonrası yok. Ben de böyle tesbihler genellikle tek gelir ya da bir ikişer tane gelir. Üçüncüsü pek olmaz. Üçüncüsü varsa şansadır yani. Kısmetlisi vardır. Evet, 11 milim portakal hamur artık kayısıya doğru gitmeye başlamış. Ortalama 6 ay bir senelik bir tesbih. Kesinlikle fırın boya vesaire yok. Dolayısıyla benzetme değil. Koleksiyonun orta köşesine şak diye oturacak bir tesbih. Alana şimdiden hayırlı uğurlu olsun. Almak isteyen varsa yorumlarda iletişime geçebilir. Instagram ya da Facebook sayfasından da iletişime geçebilir. Direkt satış var. İsteyene gitti gidiyor üzerinden ya da Shopier üzerinden de kartla satış yapabiliriz. Güven konusunda herhangi bir sıkıntısı olanlar bu platformlarda kullanabilir. Evet. Tesbihten biraz bahsetmek gerekirse fırın görmemiş, kesinlikle tıraş görmemiş, sıfır yapı, eski çubuktan yeni torna. Dolayısıyla ondan bu kadar çabuk reaksiyon veriyor. Yani fenol buharını atmış, renk almaya başlamış, almaya devam eder. 11 milim mil yuvarlak diyebileceğimiz koleksiyonluk bir parça. Evet. Osmanlı olacaklar da bugün diyelim. Bu tespihi de sizle paylaşmış olalım. Görüş, öneri, eleştiri varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. İlk defa izleyecek kişiler kanala abone olursa, bildirimleri açarsa sevinirim. Yeni bir tesbihte görüşmek üzere. Beklemede kalın.